Ahmetciğim fırla.
Hayır. Abi buradan girelim gelin.
Şahin Karasu.
Abi gel. Abi gel buradan girelim.
Şahin Karasu.
Ha buyur abi.
Evinde uyuşturucu büyütme dair ihbar geldi, arama yapalım tamam mı kardeşim?
Tamam.
Bizi yeri göster abi.
Kararı gösterebilir misin komiserim?
Yani Ahmet.
Şahin.
Efendim abi.
Bunlar senin mi?
Ha benim abi evet. Tedavi amaçlı yap dedim ben bunları abi.
Şahin gel.
Sen bunları niye diktin Şahin?
Gel Şahin gel.
Niye diktin?
Heh.
Şahin Bey. Bunları sen mi diktin?
Abi ben diktim bunları, babam medik kanseri işte. Ben bunu internette tedavisini duymuştum.
He.
O yüzden bunları diktim. Hani uyuşturucu yönünde hiçbir şeyim yok. Sadece tedavi amaçlı.
Tamam.
Oksijen veriyor, yağı sıkılıyormuş.
Öyle mi?
Evet. Hatta bak burada bile bazı kellerini hep kesiyorum yani. Bu yanları hiç işim olmaz. Hep tepelerini kesmiştim.
Tamam Şahin Bey.
Sadece yağ.
Şahin Bey şöyle kenar arkadaşlar.
Tamam.
Kenar arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar.
Tek tek saya saya gidelim.
Sayalım. Hakkı Bey.
Yağ yok fazla patlıyor.
Şöyle. Şöyle
Onları bir yere yığmamız lazım. Bir alan gitsin ya.
Ahmet, Verin komiserim siz oradan.
Heh, ha, öyle yapalım.
Ahmet.
Ha, sen al abi onu.
Bu bir iki tane daha verin.
İstersen gösterebilirim.
Şöyle al.
Bir tane sıkıntı değil abi.
Kırmayın canım.
Kırma.
Kırmadan.
Canım.
Onu kim kırdı?
Fazla mı yanmıyor vallahi.
Kırmayın.
Lambalar hepsi patladı ya.
Tamam, oradan köklerken kırmayın. Bunlar sabit mi Şahin?
Onlar şeyde altta onlar altta.
Altta mı?
Onlar alta inmemiz lazım onu.
Tamam.
Abi patlıyor.
Al abi 4 tane var orada Özcan.
Ben abi rutubet alıyor galiba.
Şuradakileri sökelim. Al bunu da Özcan.
Dedim şuradaki sökelim.
Dur dikkat edin.
Şuradakileri çek. Şöyle sökelim.
4 bu tarafa doğru.
Oradan sayıyorsunuz değil mi?
Onlar aşağıdan sökülecek.
Onlar aşağıdan mı?
Aşağıdan.
Of of of. Bunlar ağaç olmuş ağaç.
Onlar biraz zor sökülür onlar ya.
Onlar aşağıdan.
Onları aşağı ineceğiz.
Aşağı mı ineceğiz?
Onlar aşağı inmemiz lazım ha.
Onlar aşağı. Önce bunları bir bitirelim.
Adem Bey.
Şu balkonu bir halledelim de.
Abi ileride.
Adem Bey şöyle.
Şöyle çekelim. Boyutunu çekelim.
Bunlar dur komiserim birlikte sökelim.
Şu şekilde. Evet arkadaşlar şöyle alalım.
Dur onu biraz şey yapalım dur.
Şöyle öyle. Şunun boyutunu
Biraz böyle yan yan gidecek bu dikleyelim de bunu.
bunu yan yan.
Zar kırılmasın. Evet.
Dur.
Dur. Birlikte.
Dur. Gel. Gel abi.
Ah.
Dur, neyse buraya.
Şöyle.
Alayım ben onu.
Şöyle. Dur.
Dur.
Yavaş yavaş.
Bu bağlı. Bu bağlı bir yere dur.
Adem Bey.
Bununla bir de bağlı dur.
Bağlı mı bir yere?
Bağlı çözelim.
Bağlı abi. Bağlı.
Kırılmasın.
Bir dakika, bir dakika.
Bıçak var mı? Bıçakla keselim.
Dur, gerek yok. Tamam, bırak bunu bana.
Şunu alalım. Yapalım bu çıksın aradan.
Bir dakika.
Aynen ayak altıyla alalım şunu.
Şöyle şunu alalım.
Aynen.
Şunu da alalım. Komiserim şunu da al.
Bu 17.
Komiserim şunu da ayak altını da alalım.
Geliyorum. Heh, tamam.
Şurada iki tane var. Tamam, 19.
19.
Çek, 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 çek.
Şu bağlı mı?
İpler sökülüyor.
Çek birazdan.
20. Bu 20. Şöyle ışığa doğru.
Oo bu çok büyükmüş ya.
Sökülmez mi?
Bu
Önce küçükleri sökelim.
Onu hep beraber yapacağız o zaman komiserim. Dur.
Adam bunun şeyi ışığı nasıl abi?
bir dakika. Bu 22. Bir dakika.
Hadi komiserim hep beraber yapalım.
Bir dakika şöyle yapalım.
Şöyle bir ele vereceğim.
Dur Adem Bey. Şuna.
Ver.
Bu ne şöyle ya?
Dur, dengemizi bozun.
Öyle ilk önce kötü.
Şunu alalım. Ha bunlar bağlı.
Bağlı mı?
Deresin Ha?
Tamam şunu. Şunu.
İki tane var.
Mehmet Bey.
Çıkıyor.
Sağlam tut.
Şurada iki tane var.
Hadi bakalım.
Geldim. Tamam. Kırılma ya. Aldım yavaş yavaş.
Kökünden şey yapacağız.
Aldım.
Dur.
Dur abi. Bağlı bağlı bir saniye. Bıçak yok mu ya? Dur komiserim bağlı bağlı. Şunu sökmemiz lazım.
26 bağlı.
Bıçak
Ucundan sökülüyor.
Dur bağlı.
isteyin oradan ya. Testere var bak orada bak.
Komiserim benim bıçağı vereyim mi?
Evet şurada bıçak verin şu keselim.
Al al şuradan Şuradan bir vur.
Testere var mı?
Bağlı bağlı komiserim bir saniye. Komiserim bir saniye bağlı.
Tamam. Dur. Abi şey yapma.
Al testleri derhal yapıştır onunla.
Yakup.
Şöyle. Testereyle kesebiliyor mu?
Tamam, tarafa geçiyoruz daha. Al şunu da. 27. 27 orada. Oraya geçeceğiz.
Birlikte yapalım.
Oraya geçeceğiz.
Heh, tamam. Komiserim.
Aa, bu biraz zor. Büyük. Bu da bağlı. Bunu yukarıdan komiserim.
Testereden kes testereden.
Atilla komiserim.
Efendim.
Şunu şuradan çalabilir misiniz? Bir? Şurada bak.
Tabii. Testere bana.
Hakkı Bey sökülüyor mu?
Bu yukarıda var.
Yok komiserim. Dur bak.
Yukarıda bağlı.
Bağlı olabilir.
Ya bıçağın yok mu ya?
Şöyle çek, komiserim kenara çektirin o zaman kesiyor.
Bıçak neredeydi?
Heh.
Ama çok çağırdım ben ya.
Şunu kesebilir misin Devran?
Bıçak yok.
Baksana. Şunu kesebilir misin bıçakla?
Dur bir dakika.
Bir yerden daha tutuyor bu.
Bir tane daha gözünüze girmesin.